Sana meyve soyayım mı? Çocuklar bir şeyler yiyorsunuz değil mi?
Yiyoruz.
Yiyoruz. Aferin. Hatta size getiriyorum.
Aa. Zeynep terledin mi?
Hayır terlemedim anneciğim.
Ah, anneciğim diyor ya böyle içim eriyor içim.
Ay canım benim çok şeker zaten. Çok.
Anne şeker meker ne oluyor? Biz de kıskandık yani.
Aa.
Siz de benim şekerimsiniz.
Ya.
Kıskanmayın.
Meltem.
Heh.
Mantarın bittiyse atabilirim.
Ay olur birazcık daha olur.
Mantar getirin, mantar getirin. Ver abi sen.
Onu getirin, bunu götürün.
Şeyi çıkart Haluk. Şunları çıkart.
Oğlum biber de ver oradan.
Baba amma biber yaptık, eti yemedik ama.
Oğlum sen benim işime karışma. Biber ver diyorsan biber ver.
At. Da kim yiyecek bu biberleri?
Ben yerim.
Haluk biraz yer değiştirsek mi abicim ya?
Olmaz. İş bölümü yaptık. Mangalı ben yapacağım.
Nasıl iş bölümü bu abicim? Yani ben affedersin mangal asistanı mı olacaktım yani? Öyle bir iş bölümü var. Ben kabul etmiyorum öyle bir şey ya.
Mangalın başından ben ayrılırsam mangal yanar. Etlerin hepsini yakarsın. Baba bitti mi?
Ha ben iyiyim damat. Ya damat sen hiçbir şey yemedin.
Olsun olsun. Ben kokusuyla doyuyorum.
Ay baba sen ne bakıyorsun ona? O buraya üç servis ettiyse kendi beş yemiştir.
Doğru.
Günah mı alıyorsun Meltem?
Aman. Tamam Haluk tamam Haluk tamam.
Etsenize kardeşim.
Tamam Haluk tamam.
Kusura bakmayın ya.
Dur oğlum. Tamam tamam abi tamam abi tamam abi yok bir şey tamam olur böyle şeyler.
Haluk'cum piknikteyiz olur böyle şeyler.
Bir de bizim topumuz oraya gidiyor mu? Yani biraz dikkat etsinler değil mi? Bak mangal devriliyordu.
Köfte alır mısınız?
Alırız tabii sağ olun. O kadar dumanını yedik. Köfteyi de yiyelim bari. Değil mi ama?
<laughs> Emreciğim, Emreciğim.
Bu, buyurun o zaman.
Eyvallah sağ olun.
Hepsi gitti ya.
Haluk.
Kardeşim sen bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Açık açık söyle.
Beyefendi sabahtan beri mangalınızın dumanı bize geliyor. Hani ailecek çoluk çocuk eğleniyorsunuz diye bir şey demedik ama e, biter değil mi az sonra?
Ay birazdan bitecek. Kusura bakmayın çok az kaldı.
<laughs> Bir zahmet. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Afiyet olsun abi.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Gel baba gel. Gel baba gel ya.
Haluk'cum. Haluk.
Ne?
Yapma.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Ya yemeğimi paylaştım.
Köftemizi bilmem neyimizi onlara veriyorsun.
E Haluk'cum bize zaten fazla. Üstüne üstlük sen adamlara o kadar kaba davrandın ki mecburen şıklık yapmak zorunda kaldım.
Burada piknik yapıyoruz bir kere. Yani piknikte mangal yakılır, böyle duman olur. Ayrıca sabahtan beri onların topu buraya geliyor. Az daha mangal devriliyordu. Biz bir şey diyor muyuz?
Dumanı geliyor diyor abicim. Dumanı geliyor diyor. Bak, bak biraz saatti. Yemin ediyorum dumanı geliyor diye mangalı devirmek için biraz saatte o topu.
Tuna ne yapıyorsun?
Ne, ne yalan mı?
Ay ne alakası var Tuna? Kaç defa bizim de başımıza geldi.
Evet abi bence kapat artık bu konuyu sen.
Ben de öyle hissettim yani.
Ama Tuna abi.
Tuna.
İstersen damadı doldurma yani.
Yani.
Yok o anlamda demedim ama ben Yani yok.
Bir dakika, bir dakika.
Sen bilhassa mı atıyorlar?
Yok yok. Sanki gibi yani. Sanki yok Haluk sanki. Yani hani öyle atsalar bak çok ayıp olur.
Aa bak et yandı et yandı. Bir çevirelim baba.
Şunu çevir Haluk hakikaten.
Eğer bir daha o top buraya gelirse o topu keserim söyleyeyim.
Haluk'cum.
Bizim müdür yardımcısı da hep böyle diyor.
Et var lan.
Et yetti değil mi?
Yetti yetti doyduk çok güzel.
Ha? İyi tamam şu son etleri de atalım bitirelim.
Ay havada mis gibi.
Hmm, o kadar iyi geldi ki böyle orman havası.
Ama güzel tabii ki ya temiz hava.
Tabii. Tabii. Burası sizin gittiğiniz o sosyetik mekanlara benzemez. Bak ne güzel temiz hava. İçine bir çekiyorsun mis.
Öyle vallahi ya. Pikniğin yerini hiçbir şey tutmaz yemin ediyorum.
Değil mi?
Beyefendi mangalınız ne zaman bitecek acaba? Az önce az kaldı demiştiniz.
E, bitti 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 yani son şeyi e, pişiriyorlar bitti.
Kardeşim piknik yapıyoruz burada. Piknikte de mangal yapılır.
Beyefendi sesinizi neden yükseltiyorsunuz ki? Ben sizinle bu üslupta mı konuşuyorum?
Ya koskoca çimenlik alana sığamadınız mı? Yani benim mangalımın dumanı sana nasıl gelir?
Beyefendi duman bu. Rüzgar estikçe bize doğru geliyor. Hani temiz hava mı aldık, mangal dumanını mı içimize çektik anlayamadım gitti. Lütfen söndürün artık şu mangalı.
E, tamam, tamam.
Tamam, şey yapacağız biz.
Ya, söndürmüyorum.
Haluk'cum zaten herkes doydu tamam yeter.
Ya damat bu kadar yeter oğlum.
Ama taktı yani dumanı. Ondan yapıyor yani.
Tuna.
Tuna, Tuna bir şey söyleyeceğim Tuna. Ya Haluk gitse adamı dövse hoşuna mı gidecek yani?
O anlamda demedim ben Gönül.
Ne anlamda dedin?
Yani dumana yani duman şeyi...
Yapma böyle.
Haklı bana...
Yok yok. Ya baba. Yok yok Haluk şey. Yani astımı olabilir adamın. Yani hasta olabilir.
Tuna.
Evet doğru.
Şeyden olabilir.
Haluk'cum ne olur hadi bak söndürelim. Hadi.
Gel baba gel.
Emre'cim yeter bir şey pişirmeyin artık.
tamam, Onları da alıyoruz biz şimdi.
Hadi.
Hayır.
Patates gömdük. Patates gömdük ya.
Pişti pişti.
Patates gömdük.
Tamam,
Tamam onu şey yapınca alırsın.
Ne güzel bak. Şehrin gürültüsünden uzak. Dostlarımızla, çocuklarımızla bir arada. Bundan güzeli mi var be?
Ay hep gelelim Haluk ne olur ya. Çok güzel burası.
Geliriz, geliriz. Oh, lan, oğlum.
Ama artık ne olur şu mangalı söndür ya.
Hayır söndürmeyeceğim. Daha çay demleyeceğiz.
Of be. Bizim de bir sevgilimiz olsa getirsek şuraya. Uzansak çimenlere. Papatyalardan fal baksak.
Ah ah keşke be Avuç abi. Nerede?
Oğlum sen önce bir liseye gir, ondan sonra papatyalardan fal bakarsın yani.
O da doğru.
Gitmeyin betonun üstüne. Genç çocuk kanı kaynıyor.
Ah ah.
Biz de Müzeyyen'le hep böyle pikniğe giderdik. Sabah gelirdik, gün batana kadar kalırdık biliyor musun?
Biz de gün batana kadar gitmeyelim be Gönül. Çok güzel geldi burası, yemin ediyorum yani. Gelemem ben, gidemem ben. Her güzele gönül veremem ben.
Sana bir şey hatırlatabilir miyim? Senin eski karının düğününe gideceğiz. Ya kalamayız. Ama yoksa ben de çok sevdim. Uzun zamandır bu kadar güzel vakit geçirmemiştim yani.
Evet. Ya vallahi ben hiç güzel vakit geçirmedim. Akşam ne giyeceğimi düşünüyorum hala.
Ay.
Ne yalan söyleyeyim, bana çok iyi geldi bu piknik. Aa, hani diyecek yok. Piknik harika.
Vallahi babacığım sen iste bize her gün anneler günü. Haluk organize eder değil mi Haluk?
Ah, tabii ederim canım. Siz ne zaman isterseniz pikniğe geliriz. Yeter ki öyle yıldızlı restoranlarda yemek yemeyelim. Sonra birileri gizlice arkandan gidip hesap ödemesin.
Aman iyi ki dün gece restorana gittik yani. Yıllarca kafamıza vurursun artık.
Halbuki bugün buraya geldik, park yeri aramadık. Boş masa var mı diye bakmadık. Güzelce yemeğimizi yedik. Böyle temiz havayı içimize çektik. Ah!
Aa, bu ne?
Ay, dans ediyorlar.
Havuç, kardeşini al, yürüyüşe çık.
Baba, yok, yok, yok. Hayır, gerek yok. Hayır, gerek yok, gerek yok.
Tuna.
Gerek yok.
Zeynep'ciğim gel.
Gerek yok.
Zeynep'ciğim hadi sen abinle birazcık dolaş.
Gel bakalım.
Hadi biraz yürüyüş yapın.
Emre,
Evet, haydi.
Hadi bir dakika ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Kardeşim.
Gel abicim, gel. Gel, gel, gel.
Bu ne müzik böyle? Sizin müziğinizi dinlemeye mecbur muyuz biz?
Heh, işte siz nasıl ki mangal yakıyorsunuz, keyif yapıyorsunuz, biz de böyle eğleniyoruz. O da mı yasak?
Ya bir pazar günümüz var, kapatın şu müziği.
Sizin pazarınız var da bizim yok mu beyefendi? Biz boş mu geziyoruz? Biz de eğlenmeye, temiz hava almaya geldik. Ama sabahtan beri sizin mangalınızın dumanıyla boğulduk burada.
İyi ki bir keyif yapalım dedik. Günümüz karakolda bitti.
Ha bunda da mı suçlu ben oldum? Görmedin mi adamları?
Haklısın. Haklısın. Ama çözümün yanlış. Ya, bir kere en kötü yerimizi değiştirirdik.
Ha bir de yerimi değiştireceğim. Hiçbir yere kımıldamam. Eğer birileri yerini değiştirecekse onlar değiştirecek. Gitsinler istedikleri kadar müziği sonuna kadar açsınlar.
Haluk'cum bak adamlar da bizim mangal dumanımızdan rahatsız oldu. Ama gelip nazikçe söyledi. Sen ne yaptın? Gidip adama saldırdın.
Bilerek yaptı ya. Bilerek müziğin sesini açtı. Beni tahrik etti.
Hı, başarılı da oldu zaten.
Üstüne üstlük bir de köftelerimi yedi.
Müziğin sesi, köfteler. Ondan sonra babam bir de top gelip gidiyordu. Bir de o topu kesmedim ya içimde kaldı.
Ay Haluk, ay Haluk. Kalk, kalk. Hazırlanmamız lazım. Bak düğüne geç kalacağız. Kalk.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah ben bu adamlarla bir yerde karşılaşırım. Böyle hıncımı alamadım ben ha.
Haluk kalk. Düğüne geç kalacağız. Hadi. Kalk duşunu al. Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.